كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Sürekli Euzu Besmele çekeceksin kardeşim. Bak, sürekli Euzu Besmele çekeceksin. Niye? Euzu Billahi Mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınırım Allah'ım. Evet. Her işimize besmele ile başlamamız lazım. Her işe. Tuvalete girerken ne diyeceğiz? Sol ayakla gireceğiz. Allahümme inni e'uzu bike minel hubsi vel habais. Ya Rabbi, dişi ve erkek cinlerin şerrinden sana sığınırım. Bunu unutmayın. Sonra banyoya girmeden önce, kıyafetlerimizi çıkarmadan önce ne diyecektik? Bismillahirrahmanirrahim. La ilahe illa hu. Sen bunu söylemeden tuvalete girersen, sen kıyafetini çıkardığın zaman cinler, şeytanlar oturur seni izler. Her tarafın meydanda rezil olursun. Ben sana söyleyeyim yani. Ne yapacaksın kardeşim? Altındaki donunu sıyırmadan Bismillahirrahmanirrahim La ilahe illahu dersen cinlerin gözüne perde iniyor. Göremiyorlar. Ya göremezler. Bunu da okumak lazım. Evet. Ne dedik? Cinler tuvaletler ve banyoları mesken tutarlar. Ama melekler oraya girmiyor, giremiyor. Eğer sen içeride bir günah işlersen işlediğin günahın boyutunca kerih bir koku çıkıyor. Ondan sonra haramlardan uzak durmak aslında cinlerden uzak durmanın en kolay yoludur. Niye? Sen haramlardan uzak durarak ne yapıyorsun? Allah Celle Celaluhu'nun emirlerini dinliyorsun. Allah Celle Celaluhu emirlerini dinleyen bir kişiye cin musallat eder mi? Etmez. Ondan sonra sürekli zikir ve dua yapacağız. Bunun en büyük zikri nedir? La ilahe illallah. 99 kere la ilahe illallah. 100. de la ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Ondan sonra ayetlerle ve eğer tedavi olacaksak ayet ve hadisle tedavi olmamız lazım. İbranice ve Süryanice kelimelerden uzak durmak lazım. Şirk içerikli kelimeler çıkarsa Allah muhafaza dinden bile çıkarız. Bak şunu yapan adamlar var. Kadınların adet kanı ile muska koruma yazanlar var. Bu küfürdür. Şirke girer. Papaz büyüsü yapıyorlar. Kur'an'ı çöpe attırıyorlar. Bunlar adamı kafir eder. Böyle bir şey var mı? İşte bunu yapanlar, yaptıranlar var. Bununla alakalı bir sürü şeyler çıktı ortaya. Yok Kur'an'ı bilmem ne yap, Kur'an'ı çöpe at, Kur'an'ı yak ve bunu yapan da çıktı yani. Adam sapık oğlu sapık demiş ki hanım abla sende bilmem ne var, Kur'an'ı çöpe at. Bu saftirik de gitmiş Kur'an'ı çöpe atmış.
Ya böyle bir şey var mı ya? Bir Müslüman Kur'an'ı çöpe at diyebilir mi ya? Allah'ım akıl fikir ver ya Rabbi. Evet, papaz mebus falan bunlar uzak durun. Şimdi hanım kardeşler adetliyken dedi ki ayet okuyamıyor, ne yapacak? Fatiha suresini dua niyetine okuyacak. Sürekli zikir yapacak. Sürekli zikir. İnşallah. Ondan sonra vesveselerden ve dedik ya sürekli mesela gece ağlayan çocuğa şeytan musallat olmuş demektir. Sürekli dürter. Çocuğu dürter, ağlatır. Ne okuyacaksın? Estaizu billah bismillah. Rabbi e'uzu bike min hemezâtiş şeyatin ve e'uzu bike rabben yahdurun. Biz her sohbetin başında ne okuyoruz? Bunu okuyoruz. Ne demek? Ya Rabbi şeytanların ve cinlerin vesveselerinden ve beni dürtmelerinden sana sığınırım. Sohbette boş boşuna mı okuyoruz bunu? Biri oradan çakacak, biri oradan çakacak. <laughs> Ondan sonra Hüseyin nakavt. İşte nakavt olmamak için bunu okuman lazım. Bebeklerin üstüne de bunu okuyun. Anne babalar. Bebeklerin üstüne Rabbi e'uzu bike min hemezâtiş şeyatin ve e'uzu bike rabben yahdurun. Ve cinleri yakan ayet. Nedir? Ayetel Kürsi. Dublesi mesela bir kere okudun. Sonuna geldin. وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. Peşine bir daha. وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَهُوَ الْعَلِيُّ الْعَظِيمُ. 7 kere okursan Allah'ın izniyle cinler yanıyor. Katmerlisini istiyorsan katmerlisi 70 kere Ayetel Kürsi okuyorsun her gün ve hepsinin her sonunda 7 kere وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا. Bak burayı çoğu kardeş yanlış okuyor. وَلَا يَؤُودُهُ diyor. Sen وَلَا يَؤُودُهُ dersen cin sana böyle bir tane şaplak atar suratına. Al sana da وَلَا يَؤُودُهُ. وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا. Hifzü. Zü. Anladın? İşte anlamış gibi bakmayın ama neyse. Neyse. Evet. Sabah, akşam yatmadan önce 3 İhlas, 3 Felak, 3 Nas inşallah cinlere karşı muhafız olur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahih hadisinde şöyle geçer. Allah'a sığınanlar için Felak ve Nas suresinden daha kuvvetli bir şey bilmiyorum. Bak. Geçen bak aklıma geldi. Allah aklıma getirdi. Ramazan'ın ilk gecesi sahura kalktım. Neyse dedim, sahurumuzu yaptık, namazı kıldık, yattık. Rüyamda yanlış görmesem bir cin yani. Yani cin yok ama cin yani musallat olmuş. Böyle suratıma bir şey üfledi böyle ama böyle hani çok kuvvetli bir rüzgar böyle bir şey eser ya böyle suratım böyle gerilir geriye doğru. Değişik bir his. Hani bilmiyorum yaşayan var mıdır ama karabasan çökmesi gibi bir şey bu. Adamı mahvediyor, kilitliyor yani. Hemen Nas suresi okudum. Nas. Nas suresi okuyunca hemen kendime geldim.
Bak Nas suresi okunca hemen kendime geldim. Ve benim adıma evdekilere seslenmiş. Hayırdır ya? Şşş. Hayırdır oğlum? <laughs> Bak okuyacağını ne okuyacağını bilmen lazım. Kimisi diyor ki ben Allah bile demem. Allah sana selamet versin mübarek. Allah sana selamet versin. Bunları diline dola. Cinler adama musallat olur. Bak adam paket ederler. Bak Ramazan ilk günü beni paket ediyorlar <laughs> az daha. Götürecekler öbür tarafa doğru. Ama işte bak Allah Celle Celaluhu hemen Nas suresini okudum. Cin kaçtı gitti. Evet. Ondan sonra aslında sünnet üzere bir hayat yaşayan adama asla cin musallat olmuyor. Bununla alakalı bir örnek var. İki kardeş var. Ehli sünnetler. Tam sofiler yani. Abisi yani iki yani bir abi bir kardeş her neyse büyük olana böyle bir sıkıntılar yaşamaya başlıyor. İbadetlerde gevşeklik, böyle bir rahatsızlık falan var. Hocaya götürüyor, diyor ki, hoca diyor ki buna cin musallat olmuş. Diyor ki ne yapacağız? Diyor ki abin diyor misvak sünnetini terk etmiş diyor. Bak misvak kullanmaya devam etsin diyor. Misvak misvak. Ne oluyor ondan sonra? Allah Celle Celaluhu tedavi oluyor. Sünnet ya. Sünnet sünnet. O işte birilerinin hafif gördüğü sünnet. Allah muhafaza. Bak bu kadar şey saydık. 5 vakit namaz kılmayan adama bunlar da para etmez. Niye? Namaz kılan Allah'ın himayesinde zaten. Namaz kılmayan şeytanın himayesinde. Şeytanın himayesinde olan da Allah selamet versin. Evet. Şimdi hazır bu korunmayla alakalı meseleleri söylemişken şu büyüyle alakalı da çok kardeşten mesaj geliyor. Özellikle hanım kardeşler. Evin orasında onu bulduk, halının altında şunu bulduk, oradan şu çıktı. Aman ya Rabbi. Millet sapıtmış. Lan nerelerden neler çıkarmışlar. Kadın diyor ki hanım abla, yani nasıl örnek vereyim? Şu var ya, şunun arkasına bak, el giriyor mu? Hiçbir şey girmiyor. Bunun arkasından diyor, duvardan diyor muska çıkardık. Sen hangi ara geldin, hangi ara onu oraya soktun? Yapan var. Acayip mesajlara göre büyüyle alakalı. İnşallah büyüden nasıl muhafaza olmalarımız gerektiğiyle alakalı birkaç bir şey var. Onları söyleyeyim inşallah. Sabah namazından sonra, akşam namazından sonra ve yatmadan önce başlarında Eûzü Besmele çekerek 3 İhlas, 3 Felak, 3 Nas. Sabah namazı, akşam namazı, yatmadan önce hepsinin başında Eûzü Besmele üçer kere. 3 kere İhlas, 3 kere Felak, 3 kere Nas. Toplam 9 sure. Sabah namazından sonra, akşam namazından sonra ve yatmadan önce bunları okusan büyü iptal olur. Bakara suresinin tamamını okumak büyüyü iptal eder. Evet.
Bakara suresinin tamamını. Ya çoğu kardeş de bunu okuyamıyor. Ne yapacak? Muhafazateyn sureleri okuyacak. Ondan sonra ne var? 70 kere Ayetel Kürsü okumak büyüyü iptal eder. Ama bunlarda istikamet ve ne lazım? İhlas lazım. Başka? Yakin. Yakin lazım. Ya ben bunu okuyorum da nasıl şey olacak? Senelerdir başımda bu musibet var. Ya sen böyle dersen hiçbir şey olmaz. Kusura bakma. Hiçbir şey olmaz. Kusura bakmayacaksın. Sen yakin edeceksin. Ben bunu okuyorum Allah'ın izniyle iptal olacaksın. İptal olacak. İnşallah anladığımızı, anlatabildiğimizi umuyorum.